Şimdi hakikaten burada göreceğiz. Su güney yarımküresinde nasıl akıyor, kuzey yarımküresinde nasıl akıyor. Okay, Billy, go on.
All right.
We put the water.
It goes anti-clockwise.
Yes. Right. Ve evet işte gözlerimizle görüyoruz. Benle beraber eminim 50 milyon kişi görüyor. Güney yarımküresinde su saatin ters istikametinde akıyor ve işte çöp onu gösteriyor.
Now we are in northern hemisphere.
Now, oh yeah.
Yeah.
Come on, yes, hold it out.
All right, come on, yes, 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 yeah, yeah.
Yes.
Yes.
Evet, şu anda kuzey yarımküredeyiz ve suyu koyuyoruz. İki tane küçük saman çöpü var içinde.
Yeah, the water goes clockwise all the time.
Yes, it. İfade. Evet, görüyoruz. Su hakikaten saat istikameti dönüyor.
When you see the thing?
Evet.
Shit.
Evet, gayet net görüyoruz. Saman çöpü saatin istikametinde kuzey yarımküresinde böyle dönüyor. Halbuki bir metre bir tarafta güney yarımküresinde ters istikamete dönüyordu. Bu inanılmaz olayı gözlerimize gördük. Hakikaten işte yarım metre gidiyorsunuz. Su böyle dönüyor. Yarım metre beri gidiyor, su bu tarafa dönüyor. Peki merak ettik. O zaman güney ve kuzeyin tam birisi bu noktada burada su hareket etmez diyor. You're right.
Yeah, all right.
Show it to us. Come on. Evet, şu an tam kuzeyle güneyin tam ortasındayız. Koyduk. Burada hareket olmaz diyor bile. İnanılır şey diyor. Hareket durdu. Hareket yok suda. Bu inanılmaz olayı birlikte görüyoruz. Kuzey ile güneyin birleştiği bu çizgi üzerinde, ekvator çizgisi üzerinde su hareket etmiyor. Sadece dümdüz aşağı doğru. That's straight down.
Goes straight far.
Straight down, evet.
You see?
Evet. Yeah, put it back please. Put it back. What happened to the straws? Saman çöpleri oynamıyor tabii. Evet, gözlerimizle görüyoruz. Ekvatorda suda hiçbir hareket yok. Üzerine koyduğumuz o küçük saman çöpleri bile kıpırdamadan öyle kendi kendine duruyorlar işte. Görüyorsun, hiçbir hareket yok.
No movement.